Herkese merhaba. Salon temizliğiyle yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün salonumu temizlemek istedim. Normalde benim salonuma kimse girmiyor. Ama bu ay oğlum buradaydı, İstanbul'daydı, İzmir'de okuyor. Arkadaşlarıyla falan burada takıldılar. Burada yiyip içtiler. Televizyon falan seyrettikleri için biraz tozlanmıştı, kirlenmişti. Ben de ilk önce halımı süpürdüm, topladım, kaldırdım ayak altından. Sonra tüllerimi, fonlarımı, güneşliğimi söküp makineye attım. Bir kapak Arap sabunu ilave ediyorum makine deterjanının yanında ve yumurta kabuklarını kesinlikle atmıyorum. Ağartıcı özelliği olduğu için tüllerimi, perdelerimi yıkarken mutlaka sıkı sıkı bağlayıp makinamın kazanına atıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun sizin de. Ve 3 kova su hazırladım. Kovanın birisine duvarları silmek için su yaptım. Biraz Arap sabunu koydum. Biraz bulaşık